Elazığ Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı Şahin Şerifoğulları, geçtiğimiz günlerde Elazığ'a gelen ve yeni stadyum konusunda etüt çalışması yapan bakanlık heyetiyle yapılan görüşmeler hakkında deklarasyon yayımladı.
Elazığ Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı Şahin Şerifoğulları, geçtiğimiz günlerde Elazığ'a gelen ve yeni stadyum konusunda etüt çalışması yapan bakanlık heyetiyle yapılan görüşmeler hakkında deklarasyon yayımladı. Şerifoğulları yeni stadyumun mevcut yerinde yapılması gerektiğini ve bunun yanı sıra stadyum çevresinde yeni spor alanlarının oluşturulması konusunda bakanlık heyetine fikirler sunulduğunu söyledi. 4 maddeden oluşan bildiri şöyle. İlimize yapılması düşünülen yeni stadyum konusunda bakanlıktan gelen heyet ile yaptığımız görüşmelerde fikirlerimizi ilettik. Bu görüşme doğrultusunda 1. Stadyumun yerinde yapılması, 2. Stadyumun altında Elazığ Spor'a gelir getirecek projelerin hayata geçirilmesi, 3. Stadyumun hemen yanında bulunan amatör kulüplerin kullandığı sentetik yüzeyli çim sahanın ve spor salonunun yenilenerek ilimiz sporuna yeniden kazandırılması, 4. Stadyumun içinde spor kulüplerinin kullanabileceği idari alanların oluşturulması için düşüncelerimizi ilettik. Yapılan bu görüşme neticesinde bakanlık yetkilileriyle proje aşamasında yeniden bir araya gelineceği sözünde birleşildi. Uzun süredir kamuoyunun merak ettiği bu konunun çözüme ulaştırılması noktasında gayret sarf eden milletvekillerimize şükranlarımızı sunuyoruz.